Güneş nihayet önünden çekildiğinde James Webb Uzay Teleskobu kimsenin tahmin edemeyeceği bir şeye kilitlendi. Yıldızlar arası cisim 3 Atlas geri dönmüştü. Ama bu kez önceki parlaklığının %400'ünden fazla bir ışıkla parlıyordu. Sanki içinde saklı bir ışık motorunu çalıştırmış gibiydi. Webb, toz veya donmuş gaz gibi davranmayan bir parıltı kaydetti. Pürüzsüz, kasıtlı dalgalar halinde hareket ediyordu. Sanki yüzeyi güneşten akan ısıya kendini ayarlıyormuş gibiydi. Gökbilimciler görüntüleri keskinleştirdiğinde yansıtıcı katmanın altından yeni bir şekil yükseldi. Metalik bir ızgarada hizalanmış mükemmel altıgenlerdi bunlar. Derin uzayda sürüklenen herhangi bir şey için fazlasıyla temiz ve düzenli bir örüntüydü bu. Ve kimse bu keşfi idrak edemeden başka bir sinyal belirdi. Soluk bir mor ötesi flaş her 247 saniyede bir titreşiyordu. Zamanlaması öylesine dakikti ki herhangi bir doğal döngüden ziyade şifreli bir mesaja benziyordu. Bunların hiçbiri bir kuyruklu yıldızın profiline uymuyordu. Bildiğimizi sandığımız hiçbir şeye benzemiyordu. Peki, 3 Atlas şimdiye dek görülenden daha sert, daha keskin ve daha kontrollü bir ışıltıyla geri döndüyse, şu anda her şeyin üzerinde tek bir soru işareti var. Neden geri döndü? 3 Atlas görüş alanımıza yeniden girmeden çok önce bile yıldızlar arası ziyaretçilerin kısa ve gizemli tarihinde kendine bir yer edinmişti. Daha önce Güneş sistemimize yalnızca iki cisim girmişti. İlki 2017 yılında puro şeklinde bir yolcu olan Oumuamua idi ve ne olduğuna dair bilim insanlarını yıllarca tartıştırmıştı. İkincisi, 2019 yılında parlak bir şekilde yanıp kaybolan, daha tipik bir buz kuyruklu yıldızı olan Boris'ti. 3 Atlas göründüğünde insanlığın şimdiye dek gördüğü üçüncü onaylanmış yıldızlar arası cisim oldu. Ve sadece bu bile her büyük gözlemevinin dikkatini ona çevirmesi için yeterliydi. Güneşin arkasında kaybolmasından önceki aylarda Hubble Uzay Teleskobu onu takip etti. Hawaii'deki Keck Gözlemevi de, Avrupa genelindeki pek çok gözlemevi de öyle. Birden fazla yer tabanlı teleskop her gece onun hareketini kaydetti. Bu koordinasyon sıradan değildi. Gökbilimciler normalde bir kuyruklu yıldızı bu kadar yakından takip etmezler, İçinde bir tuhaflık hissetmedikçe.
Ve 3 Atlas'ta ise bu şüphe neredeyse anında baş gösterdi. Yörüngesi yakın çevremizdeki sıradan bir kuyruklu yıldız gibi davranmıyordu. Parlaklığı modellerin tam olarak açıklayamadığı şekillerde değişiyordu. Gözlemevleri notlarını karşılaştırdığında bile veriler tanıdık bir düzene oturmayı reddediyordu. Yörüngesinde hiçbir şey Güneş sisteminin dış kenarlarından gelen uzun periyotlu kuyruklu yıldızlarda gördüğümüz o zarif yaylara uymuyordu. Aksine seyri daha keskin görünüyordu. Sanki ders kitaplarında olmayan kuvvetlere tepki veriyormuş gibiydi. Bilim insanları onu ne kadar izlediyse o kadar tuhaf geldi. Bazı geceler ışık eğrisi beklenenden daha derine iniyordu. Başka geceler ise çok hızlı parlıyordu. Okumaları standart denklemlere uydurma girişimlerinin her biri cevaplardan çok daha fazla soru bıraktı. Yine de küresel ağ onu takip etmeye devam etti. Çünkü başka bir yıldız sisteminden bir şey geldiğinde ondan gözünüzü ayırmazsınız. Ve sonra veriler daha derin bir bilmeceye işaret etmeye başladığı anda 3 Atlas güneşin arkasında kayboldu. Herkesin yapabileceği tek şey beklemekti. Yeni görüntüler, taze okumalar ve güneş parıltısının sessizliğinden öte hiçbir güncelleme olmadan aylar geçti. Ama bu sessizlikte bile gökbilim camiasında bir beklenti yayıldı. İnsanlar ne beklediklerini bilmiyorlar. Sadece güneş yerinden oynayıp gökyüzü yeniden açıldığında diğer tarafta sıra dışı bir şeyin bekliyor olabileceğini biliyorlardı. Şimdi geri dönüşüyle bu his haklı çıktı. Evren bize hiçbir sınıf şemasında veya gökbilim rehberinde olmayan bir şey göstermeye hazırlanıyor. Güneş sistemimize neyin girebileceğini ve neleri başarabileceğini bize yeniden düşündürtecek bir şey. Çünkü 3 Atlas'la hiçbir şey kuralların söylediği gibi davranmadı. 3 Atlas nihayet güneşin arkasından çıktığında gelen ilk sayılar onu izleyen her ekibi hayrete düşürdü. Yansıttığı ışık %400'den fazla sıçramıştı. Toz dökülmesine veya taze buz maruziyetine bağlanamayacak kadar dramatik bir sıçramaydı bu. Doğal kuyruklu yıldızlar ısındıklarında parlarlar ama aniden kozmik aynalara dönüşmezler. Ancak James Webb okumaları tam da bunu gösteriyor gibiydi. Cisim sadece daha parlak olmakla kalmıyor, aynı zamanda gözden uzak geçirdiği aylar boyunca yüzeyi parlatılmış veya yeniden yapılandırılmış gibi ışığı yansıtıyordu. Analistler gelen verileri karşılaştırırken daha da tuhaf bir şey belirdi. 3 Atlas'ın yüzey sıcaklığı sabit kaldı. Güneşe yaklaştığında sıradan bir kuyruklu yıldızın yapacağı gibi yükselmedi. Uzaklaştığında soğumuyordu da.
Aksine, yörüngesinde nereye hareket ederse etsin, ısıyı aktif olarak yöneten ve kendini kontrollü bir aralıkta tutan bir sistem gibi davranıyordu. Kuyruklu yıldızların öngörülemez şekilde parlamasını izlemeye alışkın gökbilimciler için bu tür bir istikrar onlara tabiatına aykırı geliyordu. Işık eğrisini ne kadar inceledilerse örüntü o kadar kasıtlı görünüyordu. Parlaklık pürüzsüz geçişlerle yükselip alçalıyordu. Kaotik patlamalarla değil. Yansıtıcı katman, güneş ışığına bazı araştırmacılara ayarlanabilir panelleri anımsatacak şekilde tepki veriyordu. Her dönüşte farklı bölümler gelen ışığa doğru veya ondan uzağa açılanıyordu. Sıcaklığı ve aydınlatmayı dengelemek için yüzeyini değiştiren bir makinenin pozlamasını ayarlamasını izlemek gibiydi adeta. Dünyanın dört bir yanındaki teleskoplar doğal bir açıklama bulmaya çalıştı. Ama bilinen açıklamalar bu duruma uymadı. Toz jetleri bu kadar düzenli hareket etmez. Buz menfezleri bu denli istikrarlı ışık örüntüleri oluşturmaz. Şimdiye kadar gözlemlenmiş hiçbir kuyruklu yıldız yansıtıcılıkta bu denli dramatik değişiklikler gösterirken sıcaklığını sabit tutmadı. 3 Atlas'ın yüzeyi ne yapıyorsa yapsın, yıldızlar arasında sürüklenen donmuş cisimleri yöneten ısı fiziği kurallarına uymuyordu. Ve sonra parıltının altındaki yapı vardı. Parlak yansımalar gelip giderken ara sıra daha sert, altında eş zamanlı hareket ediyor gibi görünen bölümlere işaret eden anlık görüntüler beliriyordu. Gözlemciler bu davranışı uydulardaki veya derin uzay sondalarındaki ısıyı düzenlemek için dönen panellere benzetiyordu. Kimse ne gördüğünü kesin olarak teyit edemese de bu ihtimalin kendisi bile canlı yayınları izleyen ekiplerin içini ürpertmeye yetti. İlk gözlemler tamamlandığında astronomlar arasında tüyler ürpertici bir gerçek sessizce yayıldı. Bunlar rastgele değişimler değildi. Güneşin ısısında buz kaybeden doğal bir gök cisminin kaotik parlamaları da değildi. Üç göz atlası orada ne yapıyorsa yapsın kontrollü görünüyordu. Kasıtlı görünüyordu. Ve güneş sistemindeki en sert ışığa dayanacak şekilde inşa edilmiş bir şeye benziyordu. Üç göz atlası. Güneşe daha da yaklaşırken astronomlar her zamanki gösteriyi bekliyordu. Doğal kuyruklu yıldızlar güneş radyasyonu tarafından dışarıya itilen toz ve gaz nedeniyle güneş ışığından uzaklaşan uzun kuyruklar oluşturur. Bu, güneş sistemindeki en tahmin edilebilir davranışlardan biridir. Ancak üç göz atlasıyla evren kendi kurallarına uymayı reddediyordu. Maddelerin akışı arkasından sürüklenmek yerine doğrudan güneşe doğru yöneliyordu. Kuyruklu yıldız kuyruğunun asla gitmemesi gereken tek bir yönde temiz, dar bir karşı kuyruk oluşuyordu.
İlk başta bazı araştırmacılar gözlem açısının cihazları yanıltıp yanıltmadığını merak etti. Kuyruklu yıldız kuyrukları bakış açısına bağlı olarak bozuk görünebilir. Ancak Hubble uzay teleskobundan gelen veriler aynı ileri yönlü püskürmeyi gösteriyordu. Hawaii'deki Keck gözlemevi aynı yönü doğruladı ve birkaç Avrupalı gözlemevi de kendi ölçümlerini ekledi. Her teleskop aynı imkansız yönelimi gördü. Bu, bizim bakış açımızdan kaynaklanan bir yanlış anlama değildi. Bu, cismin kendisinde meydana gelen bir şeydi. Karşı kuyruk rastgele sürüklenmiyor veya sallanmıyordu. Radyasyon basıncından daha güçlü bir kuvvet tarafından yönlendiriliyormuş gibi güneşe doğru şaşırtıcı derecede sabit bir çizgi tutuyordu. Doğal gaz püskürmeleri bu şekilde davranmaz. Kuyruklu yıldız dönerken dağılırlar. Yüzeydeki zayıf noktalardan fışkırırlar. Bu kadar tutarlılıkla hassas bir yöne kilitlenmezler. Oysa üç göz atlasından gelen püskürme dışarıya doğru üflenmek yerine içsel bir itişe tepki veriyormuş gibi neredeyse demirlenmiş görünüyordu. Bilim insanları bunu yörünge mekaniği yoluyla açıklamaya çalıştılar. Simülasyonlar yaptılar. Cismin bir tarafından garip dönüşler veya sıra dışı püskürmeler olup olmadığını kontrol ettiler. Modellerin hiçbiri teleskopların gördükleriyle uyuşmuyordu. Bu davranış, güneşin etkisini bastıran, maddeleri kasıtlı bir kuvvetle dışarıya doğru iten bir şeyi gerektiriyordu. Günler geçtikçe karşı kuyruğun tutarlılığı daha da tedirgin edici hale geldi. Cismin her dönüşünde akış dağılmak yerine sıkılaşıyordu. Güneşin yönüyle defalarca öyle bir şekilde hizalanıyordu ki neredeyse koordineli görünüyordu. Gözlemciler bu deseni bir kuyruklu yıldız çekirdeğindeki gayzerlere değil, uzay araçlarındaki itici püskürtmelerine benzettiler. Benzerliği görmezden gelmek imkansızdı. Birçok astronom için bu, üç göz atlasının doğal süreçleri hiç de takip etmediğine dair ilk yanılmaz işaretti. Güneşten uzaklaşmak yerine ona doğru akan bir kuyruk tek bir şeye işaret ediyordu. Cismin kendisinden gelen yönlendirilmiş bir kuvvete. Ve ilk kez bilimsel sohbet sessizce yön değiştirdi. Belki de bu sadece güneş ışığına tepki veren bir kuyruklu yıldız değildi. Belki de bu kazalar yerine kararlarla etrafındaki uzayı yeniden şekillendiren, kasıtlı olarak hareket eden bir şeydi. Üç göz atlasının ilk spektral okumaları işlendiğinde elde edilen sayılar güneş sistemimizde doğmuş bir kuyruklu yıldıza hiç benzemiyordu. Yüzeyinden yayılan ışık fazlasıyla temiz, fazlasıyla kasıtlı bir parmak izi taşıyordu.
Kuyruklu yıldızların normalde saçtığı kaya, toz, buz ve karbonun alışılagelmiş kaotik karışımı yerine spektrum, nikel ve demirin kimsenin beklediğinden çok daha rafine bir biçimde çarpıcı bir konsantrasyonunu gösteriyordu. Doğal kuyruklu yıldızlar bu metalleri içerebilir, ancak asla bu kadar saflıkta ve üç göz atlasının yaptığı gibi sinyali domine eden oranlarda değil. Sanki dış kabuk kozmik erozyonla oyulmak yerine bir alaşımdan şekillendirilmişti. Müzik ardından ikinci sürpriz geldi. Okumalarda siyanür bileşikleri belirdi. Bu moleküller uzayda teknik olarak mümkün olsa da yıldızlar arası tozda varlıkları o kadar nadirdir ki birçok astronom kontaminasyonu elemek için testleri iki kez yaptılar. Ancak izler kaldı. Rastgele bir dağılımda sürüklenmiyorlardı. Yüzeye yapışan kalıntılar yerine yapının bir parçası olduklarını düşündüren cismin kendisinin yansıtma desenine kilitlenmişlerdi. Bu tek başına bile bilmeceyi tanıdık olmayan bir alana itti. Ancak en tuhaf ipucu ışık eğrisinden geldi. Gaz çıkışı veya takla atmadan kaynaklanan dağınık ani yükselişlerle hareket etmek yerine, üç göz atlasının parlaklığı katı bir cisim için fazlasıyla düzgün bir ritimle atıyordu. Bu değişimler ışığın iç odacıklarda sekiyor veya cismin içindeki katmanlı yüzeyler arasında kayıyormuş gibi içi boş bir şeye işaret ediyordu. Doğal kuyruklu yıldızlar yoğun, düzensiz donmuş madde yığınlarıdır. Bir kabuk içinde boşlukta seyahat ediyormuş gibi ışığın yankılanmasına veya sönümlenmesine izin vermezler. Ekipler cismin güneş etrafındaki hareketini kullanarak kütlesini hesapladıklarında sonuçlar gizemi derinleştirdi. Görüntülerde gösterilen boyutta bir cisim için kütle şok edici derecede düşüktü. Katı bir kaya veya buz çekirdeğinden çok daha hafif bir şey gibi hareket ediyordu. Sayılar dolu bir yapıdan ziyade boş bir yapıya daha yakın hizalanıyordu. Bu da üç göz atlasının katı bir çekirdek etrafında değil, bir boşluk etrafında inşa edildiğini gösteriyordu. Bu olasılık birçok araştırmacıyı tedirgin etti çünkü jeolojiyi değil, mühendisliği ima ediyordu. Eğer kabuk gerçekten de içi boşsa, parlaklık desenlerini açıklayacaktı. Metalik, spektral imzayı açıklayacaktı. Nikel demir karışımının o alışılmadık saflığını bile açıklıyordu. Sanki yüzeyi doğal süreçlerle oluşmak yerine belirli özelliklere sahip olmak için özel olarak üretilmiş gibiydi. Kimyasal kanıtlar parça parça kimsenin tahmin etmediği bir tabloyu ortaya koyuyordu. İçi boş geliyordu. Dışı ise yapılmış gibiydi. Spektrumun kendisi de aynı sessiz fısıltıyı taşıyordu. Belki de 3 Atlas doğa tarafından hiç yaratılmamıştı.
3 Atlas yeniden göründüğünde İspanya'daki küçük bir gözlemevi gökbilim camiasında şok dalgaları yaratan bir keşfin beklenmedik kaynağı oldu. Ekip 2 metrelik bir teleskop kullanarak 159 ardışık kareden oluşan bir dizi görüntü yakaladı. İlk bakışta nesne sakin görünüyordu, güneş sisteminden geçen diğer herhangi bir ziyaretçi gibi karanlıkta süzülüyordu. Ancak kareler birleştirildiğinde kimsenin tahmin etmediği bir desen ortaya çıktı. Nesnenin yan tarafından tek ve sabit bir yönde püsküren ince bir jet akıyordu. Sarsılmıyordu. Kuyruklu yıldızların gaz çıkışları gibi toz bulutlarına doğru dışarıya genişlemiyordu. Aksine 159 karenin tamamında keskin, iğne benzeri bir şekil koruyordu. Sanki nesne kontrollü ve odaklanmış bir püskürtme şeklinde madde salıyormuş gibiydi. Jet, üç göz Atlas'ın kendi etrafında dönmesiyle bile hizasını koruyordu. Sanki yüzeyinde sabit bir noktaya demirlenmiş gibiydi. Kaotik kuyruklu yıldız aktivitesine alışkın gökbilimciler için bu davranış doğal dışı görünüyordu. Kuyruklu yıldız jetleri tekler. Zayıf noktalardan fışkırırlar. Geniş duman sütunları halinde dağılırlar. Kesinlikle belirli bir yöne kilitli kalan düz demetler oluşturmazlar. Oysa görüntüler tam da bunu gösteriyordu. Eriyen, buzdan kaçan gaza benzemekten çok bir güdüm sisteminden gelen itme kuvvetine benzeyen bir jet. Araştırmacılar diziyi tekrar oynatırken ek ipuçları fark ettiler. Her püskürtme aynı şekli koruyordu. Bu da açıklığın yüzeydeki çatlamış bir bölge olmaktan ziyade düzgün bir şekilde mühendislik ürünü olduğunu düşündürüyordu. Jetin uzunluğu kareden kareye tutarlı kalıyordu. Bu da dönme ve güneş ışığına tepki veren doğal bir gaz çıkışı için alışılmadık olurdu. Doğal gaz çıkışları açıya bağlı olarak parlaklaşır ve solar. Bu ise öyle yapmıyordu. Bunun yerine jet sanki sürekli ateşlenen, nesnenin hareketini amaçlı bir şekilde ayarlayan bir şeye benziyordu. Işın her göründüğünde 3 Atlas'ın yörüngesi hafifçe değişiyordu. Rastgele veya kaotik değil, uzay araçlarının küçük rota ayarlamaları yapma şekline ürkütücü derecede benzeyen küçük, pürüzsüz düzeltmelerle. Birçok gözlemci için konuşmanın yön değiştirdiği an işte buydu. Eğer bir nesne yörüngesini çok küçük artışlarla ayarlarken sabit yönlü bir jet püskürtüyorsa, süzülen bir kuyruklu yıldız gibi davranmaktan çok, nereye gitmek istediğini bilen bir araç gibi davranmaya başlar. Bilimsel forumlardaki ton bile meraktan ihtiyatlılığa doğru kayarak değişmişti. Bu, daha önce hiç görmediğimiz egzotik bir doğal fenomen miydi sadece?
Yoksa jet, Üç Göz Atlas'ı iç güneş sisteminde kendi kendine giden bir makinenin sessiz hassasiyetiyle iten bir tahrik biçimi miydi? 159 karelik dizi gökbilim camiasına yayıldığında rahatsız edici bir fikir sürekli yeniden yüzeye çıkıyordu. Belki de Üç Göz Atlas sadece hareket etmiyordu. Belki de yönlendiriyordu. Aylardır gökbilimciler Üç Göz Atlas'ı normalde derin uzay sondaları için ayrılan bir dikkat seviyesiyle izlemişti. Her gece yeni görüntüler, yeni okumalar, yeni sorular getiriyordu. Ancak güneşin arkasına kaydığı an tüm bunlar sona erdi. Güneş kavuşumu her zaman gözlemleri engeller, ancak bu kez bir şeyler farklı geliyordu. Sessizlik sadece birkaç gün sürmedi. Haftalara, sonra daha da uzun bir süreye yayıldı. Ta ki bilim insanları kesinlikle hiçbir şey almadıklarını fark edene kadar. Dünyadaki veya yörüngedeki tek bir teleskop bile nesneden tek bir başıboş foton tespit etmedi. Normalde uzak galaksilerden gelen en soluk pırıltıları bile yakalayan aletler sadece parazit bildiriyordu. Webb, Hubble, Keck ve Avrupa genelindeki radyo dizileri hepsi aynı boş sonucu gördü. Sanki Üç Göz Atlas bir perdenin arkasına geçmişti ve evrenin kendisi de diğer tarafta ne olduğunu göstermeyi reddediyordu. Zamanlama her şeyi daha da endişe verici hale getiriyordu. Burası, Güneş sisteminde bir nesnenin kimsenin izleyemeyeceği şekilde yön değiştirebileceği, yapısını değiştirebileceği veya bir şeyler salabileceği tek yerdi. Güneşin parlaması sadece görünür ışığı engellemiyordu. Neredeyse her dalga boyunu yutuyordu. Eğer bir şey bir sonraki hamlesini saklamak isteseydi, burası mükemmel bir kamuflajdı. Yeni veri olmadan günler geçtikçe gökbilimciler ne olabileceğini modellemeye çalıştılar. Bazıları nesnenin sadece çok soluk olduğunu öne sürdü. Diğerleri ise yansıtıcı tabakanın çöküp çökmediğini merak etti. Ancak bu açıklamaların hiçbiri önceki parlaklık sıçraması veya kaybolmadan hemen önce görülen kontrollü jetlerle uyuşmuyordu. Sessizlik uzadıkça durum daha da şüpheli hale geliyordu. Bu sadece bir açıklık eksikliği değildi. Bu bir bilgi boşluğuydu. İspanya, Şili, Hawaii ve Amerika'nın güneybatısındaki ekipler dağınık radyasyondan bir ipucu yakalamayı umarak kör taramalar denediler. Her deneme aynı sonucu verdi. Hiçbir şey. Üç Atlas'ın olması gereken boşluk bir hiçlikti. Aksi halde gürültülü bir evrende kusursuz bir karartma.
Deneyimli gözlemciler bile yıldızlar arası bir nesnenin bu kadar tamamen ortadan kaybolduğunu hiç görmediklerini itiraf ettiler. Sonra kaybolduğu kadar sessizce Üç Göz Atlas geri döndü. Kavuşumdan sonraki ilk görüntüler onları bekleyen ekipleri adeta şaşkına çevirdi. Parlaklığı artık aynı değildi. Parlamasının ritmi değişmişti. Yüzeyin altındaki yapı daha keskin, daha belirgin görünüyordu. Sanki güneşin arkasında gizlenirken bir şeyler değişmiş gibiydi. Ve bir zamanlar yönlü püskürtmeler gibi davranan ince jetler, öncekine göre farklı bir desende püskürerek daha güçlü görünüyordu. Karartma sırasında ne olduysa kaydedilmedi. Hiçbir teleskop dönüşüm anını yakalamadı. Ama Üç Göz Atlas yeniden göründüğünde güneşin arkasına giren nesnenin dışarı çıkan nesneyle aynı olmadığı açıktı. Sakinliğin içinde bir şeyler olup bitmişti. Görmememiz gereken bir şeyler. 3I Atlas tekrar görüş alanına girdiğinde gök bilimciler tuhaf ışık desenleri, belki yeni bir parlama ya da yeni bir püskürme bekliyorlardı. Beklemedikleri şey ise bir sinyaldi. Cisim her 247 saniyede bir tekrarlanan, kusursuz zamanlanmış aralıklarla ultraviyole flaşlar yaymaya başladı. Tek bir saniye bile şaşmadan tıkır tıkır işleyen bir saat gibi. Doğal cisimler titrer, dalgalanır, asla bir metronom gibi zaman tutmazlar. Ancak 3I Atlas ne yaptığını bilen bir makinenin hassasiyetiyle atıyordu. Veriler işlendiğinde ortaya çıkan desen daha da şaşırtıcı bir şeyi gözler önüne serdi. İlk flaşlar doğrudan 2, 3, 5, 7, 11 ve devamındaki asal sayı dizisine karşılık geliyordu. Bu bir gürültü değildi. Rastgele değildi. Bu bir matematiksel imzaydı. Doğanın kendiliğinden üretemeyeceği bir şey. Asal sayılar evrenseldir. Aritmetiğin temel yapı taşlarıdır. Ve dünya dışı zeka arayışında bir uygarlığın varlığını duyurabileceği en net yollardan biri olarak kabul edilirler. Ancak sinyal burada bitmedi. Ultraviyole atımlar devam ettikçe son parlama öncekilerden çok daha uzun sürdü. 13 dakika 37 saniye boyunca 3I Atlas daha önce kaydedilen hiçbir şeye benzemeyen kesintisiz bir UV akışı yaydı. Bilim insanları dalga boyu varyasyonlarını verilere dönüştürdüğünde desen bir spiral oluşturdu. Sıradan bir spiral değil, altın oranla hizalanmış bir spiral. Galaksilerde, kasırgalarda, deniz kabuklarında ve hatta bir ayçiçeğindeki tohum diziliminde bulunan aynı matematiksel yapı.
Spiralin içine yerleştirilmiş, döngüler halinde tekrarlayan ikili işaretler vardı ki bunlar kasıtlı, adeta çözülmesi için tasarlanmış talimatlar veya bir mesaj gibi görünüyordu. Gelme ihtimali olmayan radyo sinyallerini dinlemekle onlarca yıl geçirmiş SETI araştırmacıları bunun ne anlama geldiğini anında kavradılar. Asal sayı dizisi bir şeydir, ancak altın orana ayarlanmış ikili bir spiral tamamen başka bir şeydir. Bu, SETI'nin öğrencilere kasıtlı bir dünya dışı mesajın nasıl görünebileceğini öğretirken kullandığı şablonlarla birebir uyuşuyordu. Kurum içi tartışmalarda bazı araştırmacılar bu deseni olası bir zeka imzası olarak nitelendiriyordu. Ancak kimse bunu alenen söylemeye hazır değildi. Bilim camiasında tartışma anında patlak verdi. Bu gerçek bir sinyal miydi? Yoksa inanılmaz bir tesadüf mü? Doğal bir cisim böyle davranabilir miydi? Yoksa 3I Atlas bir kuyruklu yıldızdan daha fazlası mıydı? Kendini aşama aşama ortaya çıkarmak için tasarlanmış bir şey miydi? Zamanlamanın hassasiyeti, sayıların yapısı, son atımın uzunluğu, her detay gizemi daha derin sulara itiyordu. Eğer bu dizi gerçekten kasıtlıysa o zaman çok derin anlamlar taşıyordu. Bu, dünyaya şimdiye kadar gönderilmiş ilk net matematiksel mesajın uzak bir radyo işaretinden ya da uzaylı bir gezegenden gelmediği anlamına geliyordu. Kendi arka bahçemizden sessizce geçip giden yıldızlar arası bir cisimden geliyordu. Müzik ultraviyole, sinyal nihayet solduğunda gökbilimciler 3I Atlas'ın tahmini rotasında ilerleyip tüm kuyruklu yıldızların yaptığı gibi dış karanlığa doğru sürüklenmesini bekliyordu. Ancak cisim, izleyen her gözlemevini şaşkına çeviren son bir hareket yaptı. Yörüngesi minik ama inkar edilemez bir farkla sadece 0.09 derece kaydı. Normal şartlar altında bu ayarlama hiçbir şey ifade etmezdi. Ancak motoru, rehberlik sistemi olmayan ve onu yönlendirebilecek bilinen doğal bir süreci bulunmayan yıldızlar arası bir cisim için bu manevra görmezden gelinemezdi. Birkaç dakika sonra hızı artmaya başladı. Kademeli olarak değil, güneş radyasyonunun veya yerçekiminin yavaş itişiyle değil, modellerin izin verdiğinden daha hızlı bir şekilde dışarıya doğru gönderen keskin bir ivmeli eğriyle. Okumalar tek bir sonuca işaret ediyordu. 3I Atlas, Güneş sistemini kasten terk ediyordu. Sanki onu buraya getiren amacını tamamlamış gibi hareket ediyordu.
Aylarını, tuhaf ışığını, metalik yapısını, oyuk kabuğunu, yönlü püskürtmelerini ve kaplamalı ultraviyole atımını izleyerek geçiren bilim insanları için zamanlama tesadüf olamayacak kadar hassas geliyordu. Kendini adım adım ortaya koydu. Matematiksel görünen bir şeyler iletti ve sonra bir cevap beklemeden yıldızlar arası uzaya doğru döndü ve gözden kayboldu. Eğer 3I Atlas gerçekten bir teknoloji biçimi ise, o zaman sadece gökyüzümüzden geçip gitmedi. Bizi inceledi. Nasıl tepki verdiğimizi izledi. Ve işi bittiğinde bir gözlem görevini tamamlamış bir sondanın yaptığı gibi boşluğa geri kaydı. Peki, son soru hala geçerliliğini koruyor. Biz sadece alışılmadık derecede parlak bir kuyruklu yıldıza mı tanık olduk? Yoksa başka bir uygarlık tarafından inşa edilmiş bir cihazın sessiz vedasına mı şahit olduk? Hadi bize söyleyin, sizce 3I Atlas gerçekten ne? Düşüncelerinizi aşağıya bırakın ve evrenin göstermeyi beklediği bir sonraki gizli gerçeği keşfetmek için MindGap'e abone olun.